Merhabalar. Bugün insansız çok amaçlı tarımsal kara aracımızın malzemelerini temin etmiş olup beşinci haftada belirlenen konu adı altında videomuzu çekmek için hazırlandık. Öncelikle aracımızın şasesini oluşturacak olan alt takım malzemelerini üç boyutlu yazıcı vasıtasıyla temin ettik. Sonrasında burada bulunan vidalar ve somunlar aracın iskeletini birbirine bağlayacak olan bağlantı malzemelerini görmektesiniz. Aracımızın tekerlekleri zorlu arazi koşullarında yüksek manevra kabiliyeti gösterebilecek olan türden seçilmiştir. Kauçuk tekerlekler nemli ve engebeli arazide aracımızın hareket sistemine kolaylık sağlayacaktır. Aracımızın hareket sistemiyle devam edelim. Burada görmüş olduğunuz dört adet motorun her birisi bir tekerleğe bağlanacaktır. Burada hedeflenen aracın dört çeker kabiliyetine ulaşmasıdır. Ve bu sayede araç çok daha yüksek performansta çalışacak olup arazi koşullarına uyum sağlayacaktır. Bağlantıları yapılacak olan motorlardan sonra voltaj regülatörlü motor sürücüsüne bağlanacaktır. Burada hedeflenen aracın motorlarının eş zamanlı çalışacak olması ve aracın beyni olan Arduino'ya bağlantısıdır. Sırada aracımızın vazgeçilmez parçası olan Arduino Uno mikro denetleyicisidir. Arduino Uno ile aracımızın yürüyüş ve ilaçlama sistemi kontrol edilecektir. Mikro denetleyicimizin enerjisini sağlayacak olan güç kaynağımızı bu şekilde belirledik. Burada görmüş olduğunuz pil yatağı dört adet bir buçuk volt pil ile beslenecektir. İhtiyaç halinde aracımıza bir adet daha pil yatağı eklenecektir. Gerekli güç hesaplamaları ilerleyen haftalarda yapılacaktır. Aracımızın hareket sisteminin haberleşmesini sağlayacak olan Bluetooth modülünü burada görüyorsunuz. Bu modül telefon üzerinden aracı kontrol edeceğimiz Arduino uygulama ile araç arasındaki haberleşmeyi sağlayacaktır. Araca çeşitlilik katması amacıyla bazı sensörleri de temin etmiş bulunmaktayız. Bunları sırasıyla şu şekilde tanıtalım. Kızılötesi mesafe sensörüyle birlikte aracımızın arazideki engellere takılmaması için bir buzzer yardımıyla sesli uyarı sistemi ekleyeceğiz. Bir diğer sensörümüzü ise D H T on bir adıyla sıcaklık ve nem sensörüdür. Bu sensör sayesinde Arduino kontrol panelinde aracımızın bulunmuş olduğu arazideki sıcaklık ve nem değerlerini görebileceğiz. Bir diğer ürünümüz ise L C D ekranımız olacaktır. L C D ekranda aracımızın gün içerisinde ne kadar mesafe gittiği manuel bir şekilde yazılacaktır. Ve bu sayede aracın analizinde ve bataryanın ne kadar daha kullanılabileceğine dair bizlere bilgi sahibi yapacaktır. Burada henüz temin edemediğimiz, siparişini vermiş olup beklediğimiz kamera bulunmamaktadır. Kameramız altı yüz kırka dört yüz seksen piksel çözünürlüğünde bir görüntü verme yetisine sahiptir. Kameranın vereceği görüntü Arduino kontrol panelinden takip edilebilecektir. Bu sayede aracın gözden uzak olduğu yerlerde kontrolü sağlanacaktır. Son olarak jumper kablolarımız ve breadboardlarımız ile aracın bağlantıları yapılacaktır.